Kış akşamlarında yürürken sokağın loş ışıkları altında boş bakışlara maruz kalırdım döndüğüm her sokakta. Hasret sancıları sarardı bedenimi attığım her adımda. Bak, sana geliyor sözlerim dönüp dolaşıp. Her işinde seni arıyor bu aşık. Bir tutam, bir kaşık, bir kadeh aşk verin bana. Allayıp, pullayıp hediye edeyim sana. Ağlayıp da düşmeyeyim kapına. Gülen bir cemalle çıkayım karşına. Hasret kaldım gözüne, kaşına. Hasret kaldım dudağından süzülen iki kelama. Bir ama oldum seni kaybettiğim o sokakta. Seni getirecek otobüsü bekledim şehrin her durağında. Şimdi son durağındayım ömrümün. Bir umut seni bekliyor. Son damlasında artık ruhum.